Evet. Solunumu güçlendirici preparatım. <clears throat> Bunu mikroskop altında incelemek için şuraya bir koyalım. Evet. Hı. Bakalım. Hı? Nasıl yani? Uf, olamaz. Mikroskop bozulmuş. Ee, tamam. Ee, hücreleri bir de bu büyüteçle görmeye çalışayım. Hı hı. Olmuyor. Ah, çünkü moleküller bu oda sıcaklığında birbirine çok yakınlar. Onları ısıtarak eh, moleküllerin birbirinden uzaklaşmasını sağlayabilirim. Uh-oh. Isıtıcı bütan gazı da bitmiş. Neyse tamam, sakinim, çok sakinim. Bu örneğimi e, bozulmaması için, havayla temas etmemesi için bir tüpün içine koymalıyım. Olamaz. Bütün tüplerim dolu ve kirli. Peki. Kapatalım ağzını. Evet. <clears throat> Vücut çalışalım. Vücut. Evet. Anatomi dersi için bana gereken bütün kemikler ama burada sadece göğüs kafesi var. Of, anlaşılan bu eksikler yüzünden ben hiçbir şey yapamayacağım. O yüzden kendime bir alışveriş listesi hazırlayayım. Not alalım. Of, olamaz. Bütün sayfalarım dolu. Of, tamam. Elime yazmaya deneyeceğim. Evet. Deney tüpü. A, a, kalem bitti. Deney tüpü, mikroskop, lam, lamel, ses kaydı. Deney tüpü, mikroskop, lam, lamel.
Evet, bunu buraya. Bunu üstüne koyalım.
Deney tüpü, mikroskop, eldiven. Ah, ah, hay aksi. Şarjım da bitti.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Merhaba, kusura bakmayın. Ah, şey, <clears throat> ben bir bilim insanıyım da e, az önce laboratuvarımda bayağı bir eksik olduğunu fark ettim. Şimdi ben söylüyorum, siz hemen şey yapın. Deney tüpü, mikroskop, ısıtıcı, yine ısıtmaya uygun tüp, e, anatomi için insan iskeleti.
Bir, bir saniye, bir saniye. Bir saniye lütfen. Bu şekilde ben de aklımda tutamayacağım. Anladığım kadarıyla size bir laboratuvar seti lazım. Doğru mu anladım?
Evet, evet. Var mı sizde?
Tamam, elimde. Tabii ki var, olmaz olur mu? Hemen yardımcı olacağım, bir saniye. Şimdi kaldırayım.
Hop.
Hepsinin bir arada olduğu bir set, öyle mi?
Evet.
Harika.
Sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Neredeydi bir bakalım. Heh. İşte burada.
Of, burası çok sıcak oldu da. E, şey, e, bu setin içeriğini bana gösterebilir misiniz acaba, neler var?
Tabii ki hemen göstereyim. Bu insan iskeleti.
Hı, tür olarak Homo sapiens.
Elementler tablosu.
Periyodik cetvel, harika.
Notlar alabileceğiniz defter ve fizik kitabı. Tabii ki kalemler.
Ah, bunlar süper oldu.
Olmazsa olmaz bir mikroskop.
Harika, benim için çok önemli. Ah, bakın, koyduğum örneği buradan aydınlatabiliyorum. Farklı zoom cam özelliği ve görüntüyü netleştirmek için uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorum. Süper.
Üzerinde çalışabileceğiniz bir masa.
Harika.
Farklı deney malzemeleri ve araç gereçler.
Harika.
Ölçü kaşığı, deney tüpleri, ısıtma aparatı ve tüpü. Bu şekilde ısıtabilirsiniz.
Bu tam da ihtiyacım olan şey.
Ve tabii ki çalışırken ya da deney yaparken mutlaka önlemlerimizi alıyoruz. Eldivenler, gözlük ve bir önlük.
Harika. Bu setin hepsini almak istiyorum. Acaba ne kadar ücreti?
Hemen bakalım. bin T L.
Tamam. Bakalım. beş yüz, yüz daha altı yüz, yüz daha yedi yüz. Ee, sanırım yedi yüz yeterli gelmeyecek ama bu yeterli. Buyurun.
Teşekkürler. İşte bin.